Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. üç bin altı yüz ek gösterge son dakika üç bin altı yüz ek gösterge kimlere, ne zaman verilecek? üç bin altı yüz ek gösterge ile ilgili son dakika gelişmeleri yakından takip ediliyor. Üçüncü toplantı için geri sayım sürüyor. İkinci toplantının ardından yapılan açıklamalar doğrultusunda beklentiler arttı. Peki, üç bin altı yüz ek gösterge ne zaman çıkacak? İşte üç bin altı yüz ek göstergede son durum. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin önemli açıklamalarda bulundu. üç bin altı yüz ek gösterge meselesinde çalışmamız son aşamasına geldi. Ümidimiz Mayıs ayında çalışmayı tamamlamak ve meclise intikal ettirmek. Türkiye pandeminin en kötü şartlarında çarklarının durmadığı bir ülke oldu. A B, A B D'deki enflasyon Türkiye'ye de olumsuz etkilerini yansıtıyor ama onlardaki enflasyon üretimlerin durmasından kaynaklanıyor. Bunları birlikte değerlendirmek lazım. Batı'yla mukayese edildiğinde Batı'yı nasıl etkilediğini görmeye başladığımızda A B D dünyanın en zengin ülkesi, tarihinde görülmemiş enflasyon krizi yaşıyor. Meclis nasıl uygun görürse gerekli kararlar verilir. üç bin altı yüz ek gösterge ile ne değişecek? Sayın Cumhurbaşkanımız belli gruplar açıklamıştı. Ancak bazı özellikler ve statüler de var. Örneğin, polisler var içinde ama il emniyet müdürü ile aynı gösterge olmuyor. Hemşire ile il sağlık müdürü aynı olmaz. Bunların hepsini ele alıyoruz. Kamudaki bürokratik hiyerarşiyi tahrip etmeyen bir üç bin altı yüz düzenlemesi yapacağız. İkincisi maliyet. Bu düzenleme, kamuya ilave bir yük getirecek ama bunun Türkiye'nin bütçe dengelerini, ekonomik sorunlarını ağırlaştığı dönemde getireceği yükü dikkate alacağız. Önümüzde üç farklı senaryo var kapsam ve maliyete göre. Bütün kamu personelini, statüleri elimizde, aldıkları ücret, emekli ikramiyelerini bildiğimiz tablomuz var. Bunları Sayın Cumhurbaşkanı'na sunacağız. Mayıs ayında biter yani iş. Maaşlarda ne kadar artış olacak? Bakanlıkla üç bin altı yüz ek gösterge konusunu da tartıştıklarını kaydeden Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın, ikinci toplantıyı bitirdik ve üçüncü toplantımız on Mayıs'ta gerçekleşecek. O zamana kadar da on iki ayrı bakanlıkla bir araya gelme süreci olacak.
Bu süreçte Memur Sen'in mutfağıyla toplu sözleşme mevzuat mutfağıyla hizmet kollarımıza ilişki teknik ekiplerimiz Çalışma Genel Müdürlüğü ile bir araya gelecek. üç bin altı yüz ek gösterge ve ek göstergelerin yeniden düzenlenmesi konusunda bir memnuniyet üretmek, adaletli bir çerçeve meydana getirebilmek için biz kendi cephemizden katkı sunmuş olacağız. Ek göstergelerin hayata geçmesi durumunda memurların maaşları artacak, emekli olan da emekli maaşları artacak. Emekli ikramiyelerinde otuz bin lira bir fark olacak. Emekli maaşında da bu oranda yine bin liraya varan farklar meydana gelecek. Bu da bir emekli zammı anlamına geliyor. Ek gösterge ile ilgili samimiyetle ter akıtmaya, konuya ilişkin katkı sunmaya devam edeceğiz, diye konuştu. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.